Herkese merhaba. Ben sosyal güvenlik uzmanı Gülizar Uludoğan. Türkiye'den emeklilik ya da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'den emekliliği hususunda sizlere ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyor ve ekibimizle birlikte halihazırda sizlerden gelen telefonları bekliyoruz. Evet efendim. Bildiğiniz gibi bir, bir buçuk yıldır otomatik bilgi paylaşımıyla Türkiye, Avrupa çalkalandı. Bununla ilgili bizzat şahsım adına ya da Kanal yedi Avrupa'da yaptığımız röportajlarda da her zaman şunu dile getirdik. Otomatik bilgi paylaşımı kapsamında varlık gizleme adı altında bir sistem söz konusu değil. Ancak gayrimenkul, tapu bilgileriniz, banka hesap bilgileriniz, bunlarla ilgili nasıl gizleme işlemi yapabilirsiniz? Ya da Avrupa'nın bilgisi olmaması için neler yapabilirsiniz? Bunlarla ilgili hiç çekinmeden, danışmanlık ücreti acaba bizden talep edecekler mi diye düşünmeden bizlere ulaşabilirsiniz. Ekibimizle birlikte ne emeklilik ne de otomatik bilgi paylaşımı, yani Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye ile alakalı hiçbir sorduğu bilgiye karşılık danışmanlık ücreti talep etmiyoruz. Tabii ki işlemlerinizi bizim aracılığımızla yapmanız doğrultusunda sadece emeğimizin karşılığını sizlerden talep ediyoruz. Ve Avrupa'da yaptığımız yayınlarda, sosyal medya üzerinden yaptığımız canlı yayınlarda da her zaman şunu dile getiriyorum. Lütfen mağdur olmamak, dolandırılmamak için bir de bizlere danışın. Şahsım adına Gülizar Uludoğan olarak ben bu sektörde on altı yıldır hizmet veriyorum. Ve ismimin gayet güzel alındığını hem biliyorum hem de kendimden eminim. O yüzden lütfen emeklilik hizmetlerinizde emekli olmak istiyorsanız ya da nasıl Türkiye'den emekli olabilirim diye bilgi almak istiyorsanız, otomatik bilgi paylaşımı kapsamında ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız günün her saati ofis numaralarımızdan ya da WhatsApp numaramızdan bizzat bizlere ulaşabilir ve bizzat benimle iletişime geçebilirsiniz. Bizlere ulaşmak için telefon yetmez. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizlere ulaşabilir. YouTube kanalımızdaki yorum köşemiz kapalı değil. O yüzden YouTube kanalımızda da paylaşımlarımızın altına da yorumlarınızı gayet açık ve net olarak da yapabilirsiniz. Evet efendim, her zaman söylediğiniz gibi Türkiye'den emekliliğinizi ertelemeyin. Mağdur olmamak için, mağduriyetler yaşamamak için gelin bir de merak ettiklerinizi bizlere danışın. Evet efendim, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı da unutmayın.